Arkadaşlar merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün çok sağlam bir invertör devresi yapacağız. Kaliteli bir devre. Güçlü MOSFET'ler kullanacağız. I R F P dört yüz elli N on dört ampere kadar bacaklarından voltaj geçirir, sürekli çıkış akımına sahiptir. beş yüz volta kadar da gate surge gerilimine sahiptir. Hemen soğutucumuzu takarak başlayalım arkadaşlar. Gate bacaklarına iki tane yüz ohm direnç bağlıyoruz arkadaşlar. iki adet B C beş yüz kırk yedi transistör kullanıyoruz. Surge bacaklar arasına da birer tane şönt atıyoruz arkadaşlar. Transistörlerimizin base bacaklarına da iki tane iki nokta iki mikrofarad elli volt kondansatör bağlıyoruz. Eksi uçları gelecek. Eksi bacaklarımıza, kondansatörün eksi bacaklarına, base bacaklarına birer tane onar kilo ohm direnç bağlıyoruz. Emiter ve kolektör bacaklarına birer tane dört yüz yetmiş ohm direnç bağlıyoruz. Şimdi kondansatörümüzün bir artı ucunu alacağız. Kolektör ucuna, diğer kondansatörümüzün artı ucunu alıp emiter ucuna bağlayacağız arkadaşlar transistörümüzü.
Şimdi birinci MOSFET'imizin surge bacağından iki transistörümüzün emitter kolektör bacağı arasında bir tane şönt atıyoruz. Devremiz bitti. Çok dayanıklı bir invertör devresi oldu. İki tane MOSFET kullandık, güçlü bir MOSFET. İki tane de B C beş yüz kırk yedi transistörümüz var. Şöyle koyalım. Bir tane de iki çarpı on iki trafomuz var. Bu iki çarpı on iki demek şu ortadaki sıfır demektir arkadaşlar. Şu on iki, şu da on iki. Bu ikisini bağladığınız zaman on iki volt alırsınız. Bu ikisini bağladığınız zaman da on iki alırsınız. Bu ikisini bağlayıp sıfır voltu da bağladığınız zaman yirmi dört volt alırsınız. iki çarpı on iki demek bu demektir. Burası sekonder girişi, burası da primer girişi. Yani bizim iki yüz yirmi volt alacağımız çıkış arkadaşlar. Şimdi sıfır voltumuzu buraya bağlayacağız. on ikilerimizi de drain uçlarına bağlayacağız arkadaşlar. Bağlantılarımız tamam. Ee, on iki voltumuzu drain ucumuza bağladık. sıfır ucumuzu buraya bağladık. Öteki on iki volt ucumuzu da trafomuzun MOSFET'imizi drain ucuna bağladık. iki yüz yirmi girişini primer girişinden lambaya bağladık. Şu da benim artı on iki voltum. Bu artı on iki voltumu da artısını buraya bağlıyorum. MOSFET'imin de eksi kablosunu surge ucuna bağlıyorum. Şimdi bağlar bağlamaz yanması lazım. Bu şekilde. İnvertör devremiz çok dayanıklı, güçlü bir devre oldu arkadaşlar. Yani sağlam, kaliteli, uzun yıllar kullanabileceğiniz bir invertör devresi. Şimdi bu invertör devrelerinde de watt önemlidir. Watt ne kadar güçlü olursa o kadar çalıştıracağınız ürün değişir. Isıtıcı, televizyon vesaire. Bu yaklaşık on yirmi trafonun büyüklüğüne göre değişiyor. Onu birazdan size ben anlatacağım. on yirmi watt civarında çıkış wattı verir. Trafomuz ne kadar büyük olursa o kadar yüksek watt da verir. Bu da bizim ürünleri çalıştırmamızda etki eder. Bunu size gösterebilmek için elimde benim bir tane S M P S trafosu var. Şimdi bunu ben durdurayım. Bir S M P S trafosuyla test edelim arkadaşlar. Bundaki parlaklığı göreceksiniz. Biraz daha sönecek. Çünkü, e, trafonun bobinleriyle bu trafonun bobinleri arasında fark var. Ben şimdi hızlıca bağlayayım.
Videoyu uzatmamak için bağlantılarını yapayım. Öyle deneyelim arkadaşlar. Bağlantılar yapmadan önce bu S M P S trafolarının ben size çalışma mantığını söyleyeyim arkadaşlar. Bir de nasıl bağlantılarını yapıyorsunuz. Şurada şu iki bacakta iki tane ayrı bobin var. Şu iki bacakta da ayrı iki tane bobin var. Şu iki bacakta da ayrı iki tane bobin var. Buradaki bobinler biraz daha büyük. Buradakiler küçük. Bunun için biz şu, bunu siz nasıl anlayabilirsiniz? Önce onu söyleyeyim. Ohmaj kısmını aldığı zaman değeri burada yüksek gösterir. Burada da çok düşük gösterir. on beş, on altı, on yedi. Burada birin üstünde gösterir. Ee, yüksek olan tarafa çıkışımız olacak. Yani primer girişi invertör devreleri için söylüyorum. iki yüz yirmi buradan alacaksınız. D C düşük gerilimi de buraya bağlayacaksınız. Bunu da biz şöyle yapıyoruz. Daha yüksek bizde güç uygulasın diye. Buranın sargısını çoğaltmak için. Buraya iki tane, bunun ortasına bir tane şönt atıyorsunuz. Girişlerini buraya bağlıyorsunuz. O zaman bu bobin biraz daha yüksek olmuş oluyor. Şimdi ben bağlantılarını yapayım. Ondan sonra testimize başlayalım. Bağlantılar yaptım arkadaşlar. Artımızı bağladık. Bu biraz önceki trafonun aynısı. Çıkış kısmı biraz önce bahsettiğim gibi kalın omaj gösteren yerden aldım. Burada da iki, bunların ikisi ayrı ikişer tane bobin. Bunların ikisinin değerleri düşük olur her zaman, siz farklı tipler olabilir. Şu tipte gelebilir karşınıza. Bu şekilde bakabilirsiniz. Ben bu iki bobini birleştirdim. Buradan sıfır almış oldum. Bunlar da benim ayrı bobin grubum oldu. Siz mesela böyle bir devre yapmayıp <clears throat> bir tane transistör yaparsınız. Transistörde de hızlı hızlı açma kapama yapacağı için voltajı da böyle hızlı hızlı değdirirseniz voltaj bir anda yükselir. Bu da bir invertör devresidir. Bunu S M P S'lerde kullanılır. Şimdi ben e, eksi ucumu surge ucuma bağlıyorum. Lambanın şiddetini e, fark etmişsinizdir videolardan. Ben e, fark ettim. Nasıl fark ettim? Biraz daha sönük yanıyor. Bu şekilde, yani bunu tamamen size bunun mantığını göstermek için trafo ne kadar büyürse buradan çıkış alacağınız watt o kadar artar. Bizim bu devremiz çok kaliteli bir devre oldu. Biraz önce bahsettiğim gibi. Yani daha sağlam, dayanıklı, uzun ömür kullanabileceğiniz güçlü bir invertör devresi. Bizim buradaki amacımız ne? Hem devremiz sağlam olsun, bize uzun ömürler kullanmayı şey yapsın. İkincisi de wattımız çok önemli. Wattımızı da biz trafomuzu büyüterek daha fazla güçte alıyoruz. Olayın mantığı bu şekilde arkadaşlar. Videomuz bu şekilde. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına yazarsınız. Yaparken de detaylı olarak anlattım zaten. Tek tek. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.